Aces up your sleeve.
Şimdi aya baksam, ayın evrelerini de yazsam, 8 evresi varsa hangisidir acaba bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya o. Dedim gidek uzaya, aya, aya, aya o. Yüzeyi toz krater kaya, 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 kaya o. Bir gidebilsek biz aya, sevinirdik baya, baya, baya. Yeni ay, hilal, ilk dördün, şişkin ay, dolunay, şişkin ay, son dördün ve de hilal. 29 günde başa sardı, ayın evreleri bir ayda tamamlandı. 4 ana evre vardı, bunları hoca derste arda arda saydı. Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. İki ana evrenin arasında geçen süre yaklaşık bir hafta. Şimdi aya baksam, ayın evrelerini de yazsam, 8 evresi varsa hangisidir acaba bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya o. Dedim gidek uzaya, aya, aya, aya o. Yüzeyi toz krater kaya, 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 kaya o. Bir gidebilsek biz aya, sevinirdik baya, baya, baya. Ara evrelerden ikisi hilal ikisi şişkin ayken, sen ay ışık kaynağı sanarken, o yansıtır ışığı gelen güneşten, eksen etrafında dönerken, o ay dönerken, ay dönerken, o gel dolan da.
Gel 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 dolan da, dolan hadi dünya etrafında. Farklı konumlarda görün başka başka. Yüzün aynı fakat başka başka başka.
Şimdi aya baksam, ayın evrelerini de yazsam, 8 evresi varsa hangisidir acaba bu akşam? Dedi ki götür beni aya, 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 aya o. Dedim gidek uzaya, aya, aya, aya o. Yüzeyi toz krater kaya, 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 kaya o. Bir gidebilsek biz aya, sevinirdik baya, baya, baya.